Herkese merhaba. İsmim Ozan Yener. Ee, Bilginoglu Endustri Malzemeleri firmasının İstanbul showroom'unda uygulama mühendisi olarak çalışıyorum. Ee, Bugün sizlere e, Elektrophysik markasından ve o markanın bir ürünü olan MiniTest ürününden bahsedeceğim. Elektrophysik, Almanya'da Berlin'de bin dokuz yüz yetmişlerde kurulmuş olan bir e, kalite kontrol cihazları üretimcisi olan bir firmadır. Firmanın yoğunlaştığı alan kaplama kalınlığı ve kalınlık ölçüm alanlarıdır genel olarak. Yani firma e, malzemeler üzerinde yapılan kaplama kalınlıklarını, kaplamaların e, kalınlıklarını ya da aynı malzemelerin genel toplam kalınlığını ya da yani cidar kalınlığını bulmak için bazı cihazlar üretiyor. Bugün ilk başta size bir e, ko-, ci-, firma ile ve cihazla alakalı bir konuşma yapacağım. Daha sonra teknik detaylarla alakalı, e, Bir sunum gerçekleştireceğiz. Ne tarz problar olduğu, cihazın yetenekleri nelerdir vesaire onları anlatacağım. Son olarak da uygulama yapıp yayınımızı bitireceğiz. Ee, şurada ekranda gördüğünüz gibi bugün anlatacağımız iki adet cihazımız var. Bunlardan bir tanesi Elektrophysik F H yedi bin iki yüz et kalınlığı ölçüm cihazı. Diğeri ise biraz ileride göreceğiniz MiniTest altı yüz elli kaplama kalınlığı ölçüm cihazı. Bu cihazlar bir probe aracılığıyla, probu parçaya değdirirsiniz. O probe aracılığıyla aldığı veriyi kabloyla işlemciye gönderir. İşlemcide yapılan hesaplamalar sonucu çıkan bilgiyi de size ekranda gösterir. Cihazların içerisinde bakın burada mesela kaplama kalınlığını ölçtüğü bir örnek gösteriyor. Nasıl ölçüldüğüne dair probu yaslayıp sadece proba bastırmanız yeterli kaplama kalınlığını ölçerken. Burada probun iç yapısını gösteriyor. Bu ağız kısmı, yani siyah e, rondele şeklinde olan parça değiştirilebiliyor. Dilerseniz yenisini sipariş edebiliyorsunuz. İleride aşınmadan dolayı bir sorun olursa değiştirebilirsiniz. Ya da çıkartıp daha küçük yerlerde ölçüm yapmanızı sağlayabileceğini gösteriyor burada. Ve burada da elektrofiziğin F H yedi bin iki yüz ismini verdiğimiz et kalınlığı ölçüm cihazı var. Bu cihaz diğerinden biraz daha komplike bir cihaz. Şurada gördüğünüz gibi bir adet standı ve o standın içine oturan bir adet probu var. Bu cihazda genel olarak şişe, işte cam ya da plastik şişeler ya da ona benzer farklı kapalı geometrilerin ya da karmaşık cis-, cisimlerin et kalınlığını ölçebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bir tane bilyeyi ölçmek istediğiniz şişenin içine koymak. Diğer taraftan da probun ucuyla dokundurup o cihazın ölçümünü almak. Ee, onun dışında burada da gördüğünüz gibi ekranda bazı şeyler var. Ee, parçalı bilyaların olduğu ve sıfırlama ve kalibrasyon aparatlarının olduğu bir kısım var. Cihazı açtığınız zaman bunlar standart, standart olarak bütün cihazlarda karşınıza çıkacak. Burada iki milimetrelik, dört milimetrelik, iki buçuk milimetrelik, bir milimetrelik çeşit çeşit bilyalarımız ve bu bilyaları kullanmamız için, yani öncesinde kalibre etmek için kullandığımız bazı cam filmler mevcut. Bunlar aracılığıyla da kalibrasyon yapabiliyorsunuz. Cihaz genel olarak sıfır kalibrasyonu ve sıfırın yanında bir adet bir noktalı kalibrasyonla çalışıyor. Ancak bunu siz isterseniz üç noktalı kalibrasyona kadar çıkartıp hassasiyeti daha da arttırabilirsiniz. Evet, giriş kısmına geçtiğimize göre bir sunuma gelelim. Şu şekilde. Evet. Ekranda şu anda sunumumuzun görünüyor olması gerekiyor.
MiniTest altı yüz elli cihazıyla başlayalım isterseniz. MiniTest altı yüz elli çok basit bir kullanımı olan kaplama kalınlığı ölçüm cihazıdır. Ve iki ana şey vardır cihazın. Ee, ölçüm metodu vardır. Bunlar nelerdir? Çelik içeren, yani demir içeren, manyetik malzeme içeren, e, bir taban malzeme üzerine, e, manyetik olmayan boya, emaye ya da işte krom, çinko ve benzeri bir malzemeyle kaplama esnasında o kaplanan malzemenin kalınlığını ölçmekte kullanılır. Ki buna ferrous malzemelerde ölçüm deriz. Yani manyetik malzemelerde. Bunun dışında eğer isterseniz alt malzemesi manyetik olmayan, üst malzemesi de manyetik olmayan bir parça üzerindeki kalınlığı da ölçebilirsiniz. Bunun için de non-ferrous, yani N tipi sensör kullanılır. Bunlar arasında iki çok, e, basit ve, e, bariz bir fark vardır. F tipi sensörler, yani manyetik ölçüm yapanlar manyetik indüksiyon yöntemiyle kul-, ölçüm yaparlar. N tipi sensörler ise eddy current, yani eddy akımı dediğimiz daha farklı bir yöntemle ölçüm yapar. Ancak MiniTest burada sizi F tipi, N tipi sensörlerle hani uğraştırmak ya da seçmek yerine size bir kolaylık sağlıyor ve ikisini tek bir araya getirip tek bir sensörle kullanmanıza imkan veriyor. Minitest'in birçok ürününde eğer isterseniz opsiyon olarak F N sensörü dediğimiz ikisini bir arada kullanabildiğimiz bir sensör mevcuttur. Bu sensörü kullanırsanız otomatik olarak zaten ne seçecekseniz, ne ölçecekseniz onun seçimini yapıyor bu sensör ve algıladıktan sonra doğrudan ölçümlere geçebiliyor. O yüzden sizin herhangi bir şekilde malzemenin tipini bilmenize gerek kalmıyor. Ayrıca cihazın bir güzel özelliği de U S B arayüzü mevcuttur. Bu sayede de bilgisayarlara veri aktarımı yapabilir. Ee, U S B arayüzü standartta çıkmıyor kutunun içinden. Bunu ayrıca sipariş etmeniz gerekiyor firmadan. Opsiyonel bir aksesuardır. Bu, ki Minitest'in ayrıca bir de bir adet de M Soft yedi ismini verdiğimiz kendi internet sitesinden indirebileceğiniz basit bir raporlama yazılımı mevcut. U S B ile bilgisayara bağladıktan sonra raporlama yazılımını açtığınızda size ölçüm sonucunu doğrudan hangi şartlar altında yapıldığı, ortalama sonucu, maksimum sonucu, minimum sonucu gibi vesaire birçok özelliğin olduğu bir raporda sunabiliyor size. Şimdi burada teknik özellikler kısmına geldik. Bakın en üstte ölçüm aralığı diyor. Ölçüm aralığı bir cihaz, bu cihazın en önemli özelliği zaten, en önemli parametresidir. F modeller, yani taban malzemesi çelik olan ferrous malzemeli ferrous modellerde sıfır üç mikron arası diyor. Yani üç milimetreye kadar. N modellerde, non-ferrouslarda da sıfır iki mikron, iki bin mikron, yani iki milimetre kadar ölçüm yapabiliyoruz. Burada altta gördüğünüz F N, yani dual sensör dediği, her ikisini birden yapısında bulunduran sensör de yine N sensörle sınırlandırılmış olup iki bin mikrona kadar ölçüm yapabiliyor.
Onun dışında aşağı indiğimizde cihazın hangi birimlerde ölçüm yapabildiği, ne tür alanlarda ölçüm yapabildiği, işte konveks yüzeylerde en az beş milim, konkav yani iç bükey yüzeylerde en az yirmi beş milim ka-, e, eğimi olması gerektiği vesaire yazıyor. Ve şurada altta istatistik kısmında gördüğünüz gibi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz adet değer okuyabiliyor cihazımız. Ki bu değerleri okurken aynı zamanda ortalamalarını, standart sapmalarını, kaç tane ölçüm alındığını ve bunların minimum ve maksimum değerlerini de size istatistik olarak sunabiliyor cihaz. Onun dışında şöyle bir aşağı inelim. Burada bir videomuz mevcut. Buna bakalım.
The MiniTest six hundred fifty is an extremely sturdy and handy coating thickness gauge, particularly suitable for the measurement of coating thicknesses arising in industrial corrosion protection, for example on shipyards and in steel and bridge construction. The measuring pole of the probe is made of a hard and wear-resistant material, assuring nearly unlimited lifetime use in standard condition. Available in different versions, the MiniTest six hundred fifty coating thickness gauges allow the measurement of non-magnetic coatings on magnetic base material and non-conductive coatings on non-magnetic metal substrates. Highest precision in measurement is obtained by performing a two-point calibration with a zero setting and calibration of the unit on a calibration standard. It is highly recommended to calibrate the gauge on an uncoated test sample of identical material and geometry as to the object being measured. Firstly, place the probe on the base material in order to select the measuring principle for calibration. Press the zero key to start the zero calibration. Zero and mean are flashing on the display. Mean indicates that the value displayed is the mean value. Place the probe several times on the uncoated base material and lift after the beep. The mean value of the last readings is displayed. Press the zero key in order to finalize the zero calibration. Zero is permanently displayed. Press the cal key to initialize the calibration using a calibration foil. Cal is flashing on the display.
Evet. Bundan sonrasını şu anlık izlemeye gerek yok. Burada kısaca bir özet geçeyim ben size. Cihazın nerede kullanılabileceğinden bahsetti. F ve N problardan bahsetti ve peşinden de cihazda yapmamız gereken sıfır kalibrasyonu nasıl yapılacağını ve onun dışındaki kalibrasyonların neden yapılması gerektiğinden bahsetti. Sıfır kalibrasyonunu ölçmek istediğimiz parça üzerine yapıp devam ediyoruz. Daha sonra da çıkan, o içinden çıkan parçalarla tekrardan kalibre etmemiz gerekiyor. Onu zaten birazdan uygulama bölümünde anlatacağım. O yüzden bu kısmı şimdilik geçiyoruz. Evet. MiniTest F H yedi bin iki yüz. Bu et kalınlığı ölçüm cihazıdır. Şişe, cam, alüminyum kutu, plastik kap ve benzeri karmaşık geometriye sahip parçalarımızda manyetik olmayan malzemelerin et kalınlığını ölçmek için kullanılır. Dakikada yirmiye yakın ölçüm alabilir bu cihaz. Aynı zamanda yirmi ölçüm dışında size anlık olarak sonuç da verebilir. Yani ekranda sonuçları alıyor. Sürekli takip edebiliyorsunuz bu cihazı. Sonuç stabil olduğu zaman kendisi otomatik olarak bip sesi çıkarıp hafızaya da alabiliyor ölçümü. Yani aslında yirmi ölçüm değil, binlerce ölçüm oluyor saniye, dakikada. Ama yirmi kadarını üç saniyede bir stabil olduğunu hesaplayarak yirmi kadar ölçüm alıyor diyoruz biz. Ayrıca cihazın yüz bin tane de ölçüm sonucuna, yüz bin tane ölçüm sonucunda hafızada tutma kapasitesi var ve yirmi dört milimetreye kadar bir ölçüm aralığı mevcut. Bu cihazda diğeri gibi bir, e, U S B ile P C aktarılır ve veri, e, veriler P C aktarılır ve rapor alınabilir. Ekstradan R S iki yüz otuz iki arayüzü de var. Yani otomatik olarak uyumlu bir yazıcı varsa doğrudan çıktığı yazıcıya çıktı da verebilirsiniz bu cihazda da. Bu cihazın da burada teknik bazı detayları var. F H dört probe ve F H on probe'umuz var. F H dört ve F H onun farkı ne? Az öncekiyle aynı. F H dört dört milimetreye kadar genel olarak ölçüm yapabildiğini gösteriyor. F H on ise on milimetreye kadar genel olarak ölçüm yapabildiğini gösteriyor. Ancak siz bunu topun, yani içinde kullanılan topun çapını arttırarak bunu arttırabilirsiniz. Yani F H dört probe aslında dört milimetrenin üzerine de çıkabiliyor. Topun şeyi belirlenerek, e, içinden çıkan topun çapı arttırılarak. F H on da on milimetrenin üstüne çıkıyor. yirmi dört milimetreye kadar aslında ölçüm alabiliyor özel toplar sayesinde. Evet, bunu da geçelim. Şurada da kısa bir videomuz var. Bir de bunu izleyelim. Daha sonra da uygulama bölümüne geçelim.
Evet, size bahsettiğim şey buydu. Anlık olarak ölçüm alırken sonuçları da ekranda görebiliyorsunuz. Yani aslında yirmi tane ölçmüyor dakikada. Çok çok daha fazlasını ölçüyor. Ancak yirmi taneyi stabil olduğu zaman aldığı sonuç değeri olarak biz veriyoruz. Yani müşterilerimize söylüyoruz. Yoksa onun dışında siz bir pahın üstüne ya da radyüsün üstüne gelip anlık olarak her bir milimetrede ne kadar kalınlığınız var, yani işte her yarım santimde bir ne kadar kalınlığınız var, buradan el yordamıyla ölçebilirsiniz. Sizi sınırlandıran herhangi bir şey yok cihaz üzerinde. Alt tarafında da gördüğünüz gibi stand var zaten. Probe standı yerleştiriyoruz. Tek yapmamız gereken de ölç iş parçasını çevirmek oluyor. Bakın şu an iş parçasını değiştirdi. İçine başka bir top koydu. Ve o topla ölçüme devam ediyor. Onu da geçelim. Şimdi burada karşımızda MiniTest altı yüz elli cihazına ait bir kampanya broşürü mevcut. Bu cihazın şu an, bu cihaz şu anda Bilginoglu Endustri tarafından kampanya sokuldu. Ve gördüğünüz gibi altı yüz on iki nokta doksan beş euro bir fiyatı var. yirmi iki adet de stokta mevcut zaten. Ve bu F probe, yani çelik malzeme üzerinde kullanmak istediğiniz zaman almanız gereken probe. İsterseniz bunun dualını, yani çelik olmayan, e, demir dışı metaller üzerinde kullanmak istediğinizde de dual sensör, F N sensörlüsünü dokuz yüz otuz dört euro yetmiş sente yine sipariş edebilirsiniz. Bilginoğlu'nun internet sitesinde bununla ilgili zaten kampanya bilgileri vesaire mevcut. Ya veyahut da, e, kendi bölgenizde bulunan Bilginoğlu firmasını arayıp bununla ilgili daha detaylı bilgiler alabilirsiniz.
Kampanya F modeli için geçerli. F M için e, ayrı bir fiyat var.
Evet, F modeli altı yüz on iki euro iken F M modeli dokuz yüz otuz dört euro. Evet. Sunumumuzun sonuna geldik şimdilik. Şimdi bir uygulama kısmına geçeceğiz. Uygulama kısmına da geçtikten sonra zaten sunumu bitireceğiz.
Bir cihazın açılış.
Evet. Burada şu anda karşımızda cihazın kutusu mevcut. Kutuyu açtığımızda cihaz direkt karşımıza çıkıyor. Şöyle kutunun içinden alalım cihazı. Evet. Cihazın bir tane küçük çantası var. Üst tarafında da şu şekilde kendi içine, yani gömülü olan bir, bir adet de probu mevcut. Probe yerinden çıkarılamıyor burada. Yan tarafta da benim ölçeceğim iş parçam var. Çelik malzeme üzerine boya kalınlığı var bu parçada. Bunun boya kalınlığını ölçeceğiz.
Cihazın içerisinde ayrıca burada bir askısı mevcut. Bu da standart bir şekilde çıkıyor aksesuarlardan bir tanesi. Burada elektrofiziğin e, cihaza koyduğu küçük bir tane
Kullanma.
kullanım kılavuzu mevcut. En alt tarafta da siyah küçük bir kabın içinde de kalibrasyon aparatları var. Bizim en çok kullanacağımız kısım bu zaten. Şunu şu şekilde açıyoruz. Kalibrasyon aparatlarımız iki adet. Bir non-ferrous yani alüminyum bir tabla var. Bir de ferrous bir malzemeden ölçüm yapmak için kullanabildiğimiz bir adet yine tablamız var. Bu ikisi üzerinden de ölçüm yapacağız. Öncelikle şunları göstereyim. Elimde üç tane kalibrasyon, ee, şu şekilde görün. üç adet kalibrasyon şeyi var, mastarı var. Bunların değerleri üzerinde yazıyor. Mesela bu dört yüz seksen beş mikronluk. Birazdan cihazı kullandığımızda bu dört yüz seksen beş mikronlukta kalibre edeceğiz. Ya hatta daha küçük bir şeyler. Bunlar çeşit çeşit, isterseniz sayısını arttırabiliyorsunuz. Daha inceleri ve daha kalınları da mevcut. beş mikrona kadar iniyor. Hatta milimetre, iki milimetreye kadar falan da çıkanlar da mevcut. Cihazımızı ilk aldığımızda şunu şu şekilde bir çıkaralım. Şöyle power tuşuyla cihazı açıyoruz. Ve sıfır kalibrasyonu için getirip parça üzerinde bir ölçüm alıyoruz.
Ozan Bey, bir yan kameraya geçsek.
Tamamdır.
Şuradan geç.
Diyelim. Şimdi cihaz üzerinde nelerden ölçüm aldığımızı görebiliyoruz zaten. Burada iki adet kalibrasyon tahtı şeyimiz mevcut, aparatımız. Bakın ferrus'a geçtim, otomatik ferrus'u seçiyor ve sıfır ölçüyor. Yani taban malzeme kaplanmış, kaplanmamış malzeme olduğu için direktmen sıfır ölçüyor. Dilerseniz bunu tekrar kalibre edebilirsiniz. Nasıl edeceksiniz? Sıfıra basıyorum. Ekran değişti bakın. Sıfır ölçümlerini yapın diyor bize. Sıfır yanıp sönüyor. Az önceki videodaki gibi. Birkaç ölçüm alıyorum. Bakın iki üç tane ölçümün sonunda zaten sıfır değerine geldik. Bu daha farklı bir değer de çıkabilirdi. elli de çıkabilirdi. Mesela hiç fark etmez. Tekrardan sıfıra basıp kalibrasyonu yapıyorum. Kontrollerimi sağladığımda bakın sıfırı sıfır ölçtüğünü görüyoruz. Bir de taban malzeme üzerinde alacağımız ölçüm değerine yakın bir parçayla tekrardan ölçüm yapalım. Mesela bakın burada yüz bir mikronluk bir aparatımız mevcut. Gördüğünüz gibi şurada yüz bir mikron yazıyor zaten. Bunu taban malzeme üzerine yerleştiriyorum. Daha sonra yüz biri bakın ilk seferde yüz dört ölçtü. yüz üç ölçtü. yüz on bir ölçtü.
Orada bir boşluğu var ama.
yüz iki ölçtü. Bu çeşit çeşit değerler. Bu aslında çok güzel ölçtüğü anlamına geliyor. Ama biz yine de kalibre edelim diyoruz. Şöyle alıyoruz parçayı. Kalibrasyon diyoruz. Ve ilk bir ölçümümüzü alıyoruz. yüz üç, yüz iki. Peki kalibrasyon mastarımızın değeri neydi? yüz birdi. O yüzden alt ok tuşuyla yüz biri ayarlayıp kaldırıyoruz ve kalibrasyonu tamamlıyoruz. Şimdi tekrar kontrol ettiğimizde yüz biri yüz bir ya da yüz iki, yüz üç gibi bir değer ölçtüğünü göreceğiz zaten. Bakın, biraz altında ölçtü. Biraz üstünde ölçtü vesaire ama birkaç ölçüm aldığımızda ortalaması yüz bire denk geliyor. Şimdi kalibrasyonu tamamladığımıza göre bunları elimizi hassas olan kısımlara sürmeden çantamızın içine koyuyoruz tekrardan. Ve iş parçamız üzerinde yeniden bir ölçüm yapıyoruz. Bakalım. Şunu koyduktan sonra bakın burada çelik malzeme üzerine boya kalınlığı var. Boya kalınlığını görmek istediğimiz zaman şöyle güzel kısımlardan, yani net olduğu kısımlardan ölçüm alıyoruz. Bakın yirmi iki mikron. Bekliyorum. yirmi dört mikron. yirmi beş mikron. İşte buraya ölçelim. yirmi iki mikron. Çeşit çeşit ölçüm sonuçları alabilirsiniz. Şüphelendiğiniz bir ölçüm alırsanız tekrardan kalibre edip doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Onun dışında isterseniz mesela iş parçası üzerine göstereyim. İş parçasının bazı yerleri fazla pürüzlü gördüğünüz gibi. Bu cihaz, elektrofiziğin bu cihazı pürüzlü alanlarda ölçüm alırken biraz zorlanabiliyor. Bunun için elektrofiziğin yedi yüz serisi biraz daha gelişmiş cihazları var. Orada, e, parçanın pürüzlülük değerine girip ona göre cihazı tekrardan kompanse edip daha doğru sonuçlar alabiliyorsunuz. Onu da ileriki haftalarda göstereceğiz zaten. Yeniden bir YouTube canlı yayını yapacağız. Ama şimdilik bu cihazın mesela orada bazı kısımlarda sıkıntı yapabildiğini gösteriyor. Bakın. kırk aldı bir anda, şaşırdı. Pürüzlülük çok olduğu için kırk beş aldı. Yahut da daha da garip değerler de verebiliyor. Ama aslında yirmi civarı bir değeri var. Bu yüzeyin biraz o bölgede bozuk olmasından kaynaklanıyor. Bunu da diğer cihazlarla kompanse ede-, edebilirsiniz zaten dediğim gibi. Onun dışında cihazın içinden çıkan şu parçalarda devam edelim. Bakın burada U S B driver, bir tane, eee, Yazılımın olduğu, yani basic yazılımın olduğu bir C D. Ayrıca C D'nin içinde şey de mevcut, e, kullanım kılavuzu da mevcut. Onun dışında burada dediğim gibi iki adet, e, sertifikası var. Ekran üzerinde burada sonuçlar var. Şurada işte sıfır kalibrasyonu vesaire yazıyor, sonuç birimi yazıyor. Şu kısımda U S B çıkışı var bir adet. U S B ile bilgisayara bağlayıp, e, profesyonel yazılım üzerinden çıktı alabilmek için. Arka kısımda pillerin takılı olduğu yer var. üç adet bir buçuk voltluk pille çalışıyor cihaz. En altta da cihazın seri numarasının ve isminin yazdığı kısım var. Bakın altı yüz elli F N diyor. Zaten F N ne demek? Ferrous ve non-ferrous. Her iki şeyi de alabiliyoruz demek. Yani hem manyetik parçaları hem non-manyetik parçaları, non-ferrous parçaları ölçebiliriz demek. Onun dışında benim şu anda cihazla, anlat-, cihazla ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizin sorularınız mevcut varsa sorularınıza geçebiliriz. Veyahut da bugünlük yayınımızı sonlandıralım. İleriki yayınlardan bir tanesinde, eee, hem o bahsettiğim pürüzlü yüzeylerden ölçüm alabilen yedi yüz serisi, yani şu tarz yüzeylerden ölçüm alabilen yedi yüz serisi elektrofizik cihazını, hem de bugün bazı sıkıntılardan dolayı anlatamadığım F H yedi bin iki yüz et kalınlığı ölçüm cihazını, ikisini bir arada gösteririz. O cihazları da görmüş olursunuz bir dahaki yayınımızda.
Yani F H yedi bin dört yüz ve
yedi yüz serisi, e, kaplama kalınlığı için.
e, kaplama kalınlığı cihazlarını inceleyeceğimiz bir yayınımız daha olacak.
Evet. Evet, yedi bin dört yüz et kalınlığını ölçecek. Yani şu parçanın, atıyorum şuradaki et kalınlığını, buradaki et kalınlığını yedi bin dört yüzde ölçeceğiz.
Hı hı. Evet.
Daha sonra yedi yüz kırk serisiyle de gelip bu kadar, yani R Z'si neredeyse seksen bu parçanın.
Hı hı.
R Z'si seksen olan, yani çok pürüzlü bir yüzeyin bile kaplama kalınlığı nasıl daha düzgün ölçülebilir onu göstereceğiz. Bu cihaz pek stabil değil o konuda ama o cihazda nasıl ölçülebildiğini göreceksiniz. Bununla ilgili de elektrofiziğin çözümleri mevcut yani. Onun dışında benim anlatmak istediklerim bugünlük bu kadar. Sizlerin sormak istediği bazı sorular varsa veya ilginizi çeken, görmek istediğiniz bazı şeyler varsa onlara geçelim.
Ya bugün normalde eee yedi bin dört yüz modelimizi de tanıtacaktık.
Evet.
Ama hava muhalefetinden dolayı eee, ürün transferini gerçekleştiremedik.
Evet, maalesef.
Eee, bu bağlamda bir sonraki yayınlara kaldı ürünümüzün tanıtımı.
Hı hı.
Eee, ilgi ve alakanız için teşekkür ederiz. Yorum kısmında eee, ilgilendiğiniz ürünlerimiz varsa onlarla alakalı e, talepler oluşturabilirsiniz. E, onlar üzerinden de uygulamalı olarak yine bir tanıtım videoları hazırlayabiliriz veya sizlere direkt resmi olarak demo çalışmaları yapabiliriz. E, Bilginoğlu olarak e, bütün demo çalışmalarında İstanbul, Bursa, Ankara ve İzmir şubelerimizde e, sizlere yardımcı olabiliriz. Artı Konya'da da e, çalışan arkadaşlarımız var. E, Türkiye genelinde hizmet vermeye çalışıyoruz. E, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.